Merhabalar dostlar, biliyorsunuz dün GTA 6'nın tam detaylı analizini yaptım fragmanının. Bu videonun altına şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi onlarca yorum yapıldı. Abi bir sahnede çocuk var diye. Ben de videoyu çekerken GTA 6 içerisinde çocuk olmadığını söylemiştim ve neden olmadığını ve olamayacağını tekrardan anlatacağım veya var mı buna tekrardan birlikte karar vereceğiz. Şimdi çok fazla yorum gelince bu videoyu çekmek zorunda kaldım. Bugünkü konumuz kısa GTA 6 ile ilgili. Sonrasında Grand RP'ye devam edeceğiz. Bu arada Grand RP'deki arabam nasıl? Elektrikli BMW i8. Bugün bunun rengini beyaza boyayacağım arkadaşlar. Tekrardan bu rengini beğenmedim. Beyaz olarak kullanacağım bunu. Birazdan modifiyeciye gideceğiz. Şimdi GTA 6'nın fragmanını tekrardan açtığımda çamurlu bir sahne var arkadaşlar. O çamurlu sahneye gelmemiz gerekiyor. Şimdi buraya gelelim. Orada çok yavaşlatacağım. Hatta donduracağım. Kameramın yerini de değiştireceğim. Şöyle yapayım. Evet, kameramı bugün buraya alayım. Şimdi bakın arkada, evet, arkadakini görüyor musunuz? Arkada iki tane çocuk olduğu söyleniyor burada. Zoomladım zaten şu an. Bunların çocuk olduğunu söyleyen çok fazla kardeşimiz var yorumlarda. Şimdi sevgili dostlar, ben kendi fikrimi söylüyorum. Bence bunlar çocuk değil. Çamura batmış iki yetişkin. Benim fikrim bu. Neden öyle olduğunu da söyleyeceğim. Öncelikle hiçbir GTA oyununda aktif oynama sırasında çocuk yok. Yani GTA 1'den San Andreas, GTA 4, Vice City, GTA 3, işte hepsini düşünün. Hiçbirinde bu zamana kadar Rockstar Games çocuk koymadı oyun içerisinde. Sebebi şu: oyunda herkesi biz öldürebildiğimiz için, ateş edebildiğimiz için çocuklara da ateş edersek sıkıntı olacağını düşündüğü için o yüzden hiçbir GTA oyununa çocuk koymadı ve GTA 6'ya da bu yüzden koymayacak arkadaşlar. Bu videoyu çekmek zorunda kaldım bunu anlatabilmek için. Sadece bir tane oyunda GTA Vice City Stories'ta şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi bebek gözüküyordu. Tek bebek ve çocuk kategorisinde olan tek olay buydu. Ara sahnede oradaki bebeğin gözükmesi. Bunun haricinde hiçbir GTA oyununda çocuk yok sevgili dostlar. Ayrıca bir diğer sebebi de GTA oyunları artı 18 bir oyun olduğu için o yüzden yine çocukların oyunda olması pek mümkün gözükmüyor. Bu arada BMW elektrikli arabamı arkadaşlar şarj edeceğim. Bunun için özel bir elektrikli şarj istasyonlarına gelmeniz gerekiyor. Bakın E'ye bastınız, Interaction. Evet, charge the car, 1440 dolara arabamı şarj ettim. Evet, şimdi tekrardan GTA 6 konumuza dönmeden önce şu an oynamış olduğum GTA 5 Grand RP'ye nasıl kayıt oluyorsunuz, nasıl geliyorsunuz hemen kısacık anlatıyorum ve sonra tekrar GTA 6'ya devam ediyoruz. Dünyanın en iyi GTA 5 roleplay sunucusu ile karşınızdayım. Videonun açıklama kısmında bir link var, o linke tıkladıktan sonra Grand Roleplay sitesine giriyorsunuz. Sağ yukarıdan Registration'a tıklayıp kaydınızı tamamlıyorsunuz. Kaydınızı tamamladıktan sonra bu şekilde bir launcher giriyor. Server 1'e girmeyi unutmayın. Ve oyuna ilk başladığınızda otelden başlıyorsunuz. Otelde aşağı kata inip orada bir NPC var. Oradaki NPC'de kadınla şu an görmüş olduğunuz butona tıklayarak konuşuyorsunuz. Aile arama yerine DNZ yazarak ailemize direkt katılıyorsunuz.
Ve bizim linkten kayıt olan herkese 50.000 dolar para veriyoruz oyun içerisinde. Evet, işte buradan tekrardan baktığımızda oradaki iki yetişkinin güreştiğini görüyoruz. Biraz daha geri alalım yine. Evet, tekrardan size zoomlayacağım şimdi. Demin resim olarak göstermiştim. İşte oradaki çocuk olarak gördükleriniz aslında yetişkin, çamur olduğu için, hatta bakın dizlerinin üstüne çökmüş bak. Olayı zaten çözdüm arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Çocuk değil. Adamın dizleri gözüküyor bak. Ayağı gözüküyor, gördünüz mü? Dizinin üstüne çökmüş. İkisi de dizinin üstüne çökmüş. Yani boyları o değil. Çok detaylı zoomlayınca zaten gözüküyor. Olayı çözdük. Dizlerin üstüne çöktükleri için boyları kısa gözüktüğü için çocuk gibi gözüküyor. GTA 6'da çocuk yok. Bu konu kapanmıştır. Çocuk olsaydı zaten bakın burada kocaman sahil var, plaj var. Burada bize oyun gösterirdi. Ondan sonra şehir manzarasını gösterirdi. Ben oradan anlamıştım zaten çocuk olmayacağını. Dünkü yorum yazan 20-30 kişi, bayağı bir kişi yazdı. Umarım artık anlamıştır. Yani benim videoda yaptığım bir hata değil, gözümden kaçan bir detay değildi. Bilerek söyledim zaten olmadığını. İncelediğim için söyledim. Evet, GTA 6 ile ilgili yeni bilgiler geldikçe yine zaten sizlere anlatacağım sevgili dostlar. Videonun devamında niye Grand RP değil? Şimdi GTA 6'da çocuk konusu 2 dakika oldu. Bizim de Grand RP'de videolar çekiyoruz kanalda 8-10 dakikalık. O yüzden başına GTA 6'yı anlatayım dedim. Hem GTA 6'yı kanalımıza yeni gelen kardeşlerimiz de Grand RP'yi görür dedim. Aha, adam bayılmış orada. Bak, adamı kurtarıyor şu an. Neyse. Evet, şimdi modifiyeciye gidelim. Şu arabanın rengini bir değiştirelim. Ben bu tip arabalarda beyaz rengi seviyorum. Mavi çok yakışmamış bence bu BMW i8'e. Auto Repairs. İnşallah sıra yoktur. Sıra varsa eğer milleti beklemeniz gerekiyor. Bak sıra var. Aa, basit. Aa, evet, içeride biri var. Kardeşim bitmedi mi hala? Neyse ben şöyle bekleyeyim abi. Evet, birinin işi var arkadaşlar burada. Oo, Mercedes adam. Mercedes değil mi bu? Mercedes de gelmiş, modifiye ediyor. Kardeş işin ne kadar? Ha? Kardeş işin ne kadar? Bu arada H tuşuna bakın. Farları açıp kapatıyoruz böyle. Evet, adamın işi bitti. Eğer bitmeseydi, çok oyalansaydı vallahi gidip vuracaktım. Evet, şimdi arabanın rengine bir bakalım abicim. Bu orijinal rengi. Arabayı ilk aldığımızdaki renk bu. Bunu çok beğenmiyorum. Göz yoruyor. Ben yine mat istiyorum abi. Mattaki renklere bir bakalım. En ideali bu bence ya. Güzel değil mi bu böyle? Başka ne var? Metal renk var bakın böyle bir. Evet, bu renk iyi bence ya. Bunu alalım abi. 39.000 dolar. Abi aslında bunun altına neon da güzel gider ama neon çok pahalı ya. 507.000 dolar değmez bence. Bak şimdi camın içi gözüküyor ya. Şöyle yaparsak eğer içi gözükmez. Nasıl? Siyah cam böyle daha iyi. 234.000 dolar da şuna verelim. Bir de şöyle bir xenon çakalım abi buna. Tamamdır. BMW i8'imizi değiştirdik.
Şöyle de xenonları açalım. Heh. Güzel abi. Böyle çok daha güzel oldu bence araba. Plaka nasıl? 0 DNZ 041. Bazen Sakarya plakası kullanıyorum. Bazen Kocaeli, İzmit plakası kullanıyorum. İki yerde de yaşadığım için çünkü. Evet. Yeni arabamızın modifiyesi hayırlı uğurlu olsun. Bu arada hatırlarsanız bir önceki videoda 1 milyon dolar kazanan 3 kardeşimizi söylemiştim GTA 5 Grand RP için. O kardeşlerimiz bugün oyunda olsunlar. Bugün paralarını vereceğiz arkadaşlar. Şu an ekranda görmüş olduğunuz kardeşlerimiz bu 3 kişi lütfen bugün oyunda olsun. Birer milyon dolarlarını alacaklar. Aldılarsa zaten sıkıntı yok. Almadılarsa bugün vereceğiz arkadaşlar birer milyon dolarlarını. Siz de ailemize gelmeyi unutmayın. Bu arada ailemize son katılanlar kimler? Onlara bir bakalım. Hep toplam sayı gösteriyoruz. Bu sefer ailemize en son gelenlerin isimlerini size göstereceğim. Evet bakın son gelen kardeşlerimiz bunlar. Görmüş olduğunuz gibi zaten oynama süreleri bir hayli fazla. Erdem Zayım, Orhan Murat, Diyarbay, YSF, Tokyo, Tommy Reber, Ruskar, Sipel, Opalı Bey, Baran BRTC, Mehmet Mustafa, Ruling Black. Bu arada unofficial olduk aile olarak. Unofficial ne anlama geliyor? Unofficial'da neler yapabiliriz? Ailemizde yeni neler organizasyon olacak, ne baskınlar olacak, ne operasyonlar olacak? Banka soygundur, çete savaşlarıdır. Bunlar daha farklı olacak artık. Bunları önümüzdeki videoda arkadaşlar detaylı olarak size anlatacağım. Şimdi ben evime geri döneyim de bu araba. Gerçi sigortası var bunun, çalınmaz ama olsun. Abi elektrik çok çok bitiyor arabanın şeyi ya. Baksana şarjı. Bu ne abi? Daha yeni doldurduk şarjı. Hemen bitmiş. Şarjı arabanın zaten şeyden görebilirsiniz, şu ekranın sağ altından. Daha yeni şarj ettik, hemen bitmiş. Buna şarj mı dayanır abi? Benzin daha iyi, klasik. Daha uzun gidiyor. En azından burada öyle. Grand Theft Allah bak polis bana çarpıyor. Sen nasıl polissin abi ya? Gözünü seveyim. Sen nasıl polissin ya? Evet sevgili dostlar, videomuzun sonuna geldik. GTA 6 ile ilgili bu konuyu aydınlatmak istedim ve GTA 5 Grand RP'de neler yaptık? En son size bunları, detayları, son gelişmeleri anlatmak istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.